Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi günü bir nokta kırk beş pozitif tamamladı arkadaşlar. on bin yirmi dört puandan <coughs> özür dilerim. Endeks toparlanma çabasında günü pozitif tab- kapadı. Evet sevgili dostlar, şimdi sizlere e, saat on yirmi üçte Hidropal Hareket Kontrol ve Teknolojileri Merkezi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin henüz daha saat on yirmi üçte iken kamu aydınlatma platformuna bildirdiği yeni bir sipariş iş anlaşması hakkında. Evet, bu anlaşmaya göre arkadaşlar e, güncelleme, düzeltme ya da bir ertelenmiş açıklama olmadığını belirtelim. Hisseyi bugün tavana taşıyan bu önemli anlaşmaya geçelim. Evet, Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile Aselsan'ın da bu çok büyük anlaşmalar yaptığını görüyoruz. Tabii bu anlaşmalarda nasıl yapıyor? Ham madde alması lazım ya da bir ara ürün alması gerekiyor. İşte onlardan birisini destekleyen, Aselsan'a sağlayan şirketlerden birisi Hidropal Hareket Kontrol Teknolojileri. Ee, ülkemizin önde gelen savunma sanayi firmalarından Aselsan ile daha önce prototip çalışmalarını tamamladığı önemli bir denizcilik sisteminin yerleş-, yerleştirilmesine yönelik on iki milyon altı yüz iki bin avro değerinde sipariş bedeli üzerine anlaşmaya varmış olup aynı bedel üzerinden sipariş mektubu alınmıştır. Evet, yapılacak iş şuymuş arkadaşlar. Ee, daha önce prototip çalışmalarını tamamladığı önemli bir denizcilik sisteminin yerlileştirilmesi. Evet, yerlileştiriyorlarmış farklı bir ülkeden yönelik diyor. on iki nokta altı milyon euroluk büyük bir anlaşma. Evet. Firmamızın ülkemiz için önem arz eden orta yüksek teknoloji alanındaki çalışmaları hız kesmeden devam edecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulurmuş arkadaşlar. Yatırımcılara. on iki nokta altı milyon euroluk Aselsan'la Hidropal yapmış olduğu bu anlaşma ve güne de zaten Hidropal neredeyse arkadaşlar on on geçe falan tavan oldu ve tavan kapadı bugün. yüzde dokuz nokta doksan dört değer kazandı. bir lira seksen yedi kuruş artışta yirmi lira altmış sekiz kuruşta. Son beş günde yüzde bir nokta yetmiş bir kayıp var. Son bir ayda ise Hidropal'de oldukça çok iyi bir prim var. yüzde kırk nokta doksan yedi kazanç söz konusu. Evet, son altı ayda ise yüzde üçlük bir kayıp var. altı ay önce giren hissedarlar zararda, bir ay önce girenler yüzde kırk karda. Hidropal Hareket Kontrol on iki nokta altı milyonu bu anlaşmasıyla, euroluk anlaşmasıyla da ciro ve karlılığına olumlu katkı sağlayacaktır. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.